Ah sen senin dondurmanı ben yiyeceğim. <laughs> Gel buraya. He.
Macunu buldum.
Onu ben alacağım.
<laughs> Seni boyarım.
Boya mı?
Evet.
Güzelmiş. Gel bakalım bakalım başka ne var. Nereden buldun sen onları? Buradan mı buldun?
Burada.
Gel bakayım bakayım burada ne var İlknur.
Abla, bunun annesini buldum. Baksana. Abla bak, bunun annesini buldum.
Aa, şunlar çok güzel.
Arkadaşlar bakın çok hoşuma gitti bu ikisi. Aa, bırak bırak. Aa, fuck.
Ahsen seni yiyeceğim. Hadi al bunu alalım. Olur mu Ahsen? Ben onu çok beğendim oyuncağı. Sen de beğendin mi? Beğendiysen alalım.
Alo.
Hadi gel. Bakalım bakalım. İlk sen okul çantası istiyorsun. Sana okul çantası alayım mı?
Nerede?
Hayır Hasan yeme beni. Hasan beni yeme. Hasan. <laughs> Kamerayı yeme.
Kalemliği istiyorum.
İlknur sen bir şey de istemesen ya. Onun fiyatına bak da biz sana market alışverişine gideceğiz ya. Olmadı bunu gelir buradan alırız.
Evet. Evet.
Ne var Hasan orada?
Evet. Hem de Barbie.
Ha sen onu diyorsun. Arkadaki evi diyorsun. Bu ama o tarafta kalmış Ahsen. İlknur da çanta bakıyor.
Neyi?
İlknur güzel mi çantalar?
Hiç güzel değil.
Beğenmedin mi?
Doğruyu söylemek gerekirse hiç güzel değil.
Yani hoşuna giden bir tane olsaydı sen tuttururdun çanta çanta diye. Bak Ahsen'in hoşuna gitmiş. Ahsen sen beğendin mi? Ahsen bana bak bana bak. Ahsen'in bıyıkları var arkadaşlar. Evet. İlknur ıslak mendil de alalım. Tamam mı?
Anne bak benim kalemliğimin içinde ne var turu yapalım.
Ne var? Bakalım.
Anne ben bunu doldurup geleyim, tamam mı?
Hadi doldur gel bakalım içinde neler var.
Anne sen beni çekme.
Tamam seni çekmiyorum. Ahsen gel seni çekiyor. Seni yiyeceğim. Seni yiyeceğim. Dondurmanı yiyeceğim. <laughs> Kalk kalk kalk. <laughs> Hadi bebek ye dondurmanı. Hep bunu dondurma yaptın Ahsen ya.
Bunu
Bunu. Ahsen bu çok güzel de başka modelleri yok mu acaba bunun?
Yok.
Gel bir dolanalım bakalım bunun başka modeli var mı? Aa bak ben burada küçücük bir şey buldum Ahsen. Şu şuraya sıkıştırılmış bakın bu ne? Aa hem açacak hem silgi.
Dur ablam, ablamı da isteyeyim. Abla. Yani.
Ablası gel bak Ahsen sana ne bulmuş.
Nerede?
Gel.
Nerede anne? Ay abla.
Gel bu taraftan git. Abla bu tarafta git git git. Git git git. Git. Git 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 bebek git.
Abla bak.
O ne?
Ya markettekini az öncekini almasaydım bunu almana izin verirdim. Altı açacak, üstü silgi.
Şimdi kalemlik turu yapıyoruz.
Bakalım İlknur ne doldurmuş.
İlk olarak böyle bir silgi.
Bunun fiyatına bak, uygunsa bunu da alacak. Çünkü benim çok hoşuma gitti.
Sonra böyle bir makas.
Onun kutusuna sen çıkardın.
Hem de o küçücük. İki tane küçücük kalemlik düşmesin. İki tane böyle bir kalem. Ve bir tane böyle bir kalem. Bir tane de şöyle bir kalem.
<laughs> Çok güzelmiş. Tamam şunu alalım. Şu sendekini de alalım. Bir de şunu alalım.
Bunu alalım bunu.
İlknur zaten senin otur kalemin bir sürü var ya, ondan alma. Şunları al.
Olsun. İki tane.
Hadi.
Yeter.
O zaman Barbie'yi bırak, onu al. Hadi.
Bunu.
He, onu bırak. Hangisini alacaksın?
Hiçbirini bırakmayacağım.
Birini bırakacaksın.
Bırakmayacağım.
Bırakacaksın.
Psikolojik var.
Bak bak İlknur seni yere al. Bırakacak mı bırakmayacak mı? <laughs> Bırakacak. Hadi gel şunun fiyatına bakak, bunu da alalım. Benim çok hoşuma gitti. İlknur gel buna bakalım, başka modelleri var mı? Nerede ki acaba bu? He?
Aa, sen buldu getirdi. Anne o şu.
Alsam bulmadı ki, ben buldum.
Bak şunlar.
Evet ama o bir tane tek vardı orada.
Arkadaşlar gelin gelin. Arkadaşlar gelin. Ne buldum? Terlikler. Bak ama Barbie'yle terlik buldum.
Aa, sen Barbie terlik bulmuş. Hadi gel. Islak mendili de alalım çıkalım artık.
Anne bu beni bir yere götürüyor.
O seni dövmeye götürüyor. Hadi gel. Hadi gidelim. Gel ıslak mendili de alalım gidelim. Hadi ilerle bakalım. Alsan gidelim mi gitmeyelim mi?
Nereye geçmeyelim?
Ya da gidelim. Güzel mi?
Mö serisi yaptık ya. Mö.
<laughs> İlknur hadi öyle dur, bir tane resmini çekeyim. Dur. Asel sen de gir. Asel al, senin ağzın çikolatalı. Aldın mı?
Nereye video başlat.
Başlattım zaten, hadi gel. Hadi ıslak mendili de alalım gidelim. Gidelim gidelim. İlknur sana kendime dondurma almadım çünkü biz kendimize çiğ köfte alalım. Tamam mı?
Olmaz.
Hadi. Niye? Çiğ köfte istemiyor musun? O zaman dondurma al.
Arkadaşlar biz normalde dondurmayı dondurmacıdan alacaktık. Ama
Ama alsın ısrar etti buradan alalım diye. Hadi gidiyoruz, bir tane de ıslak mendil alalım gidelim. Hadi Aslan yürü. Gidiyoruz gidiyoruz. Değil mi Aslan? İlknur ıslak mendil alacağız.
evet arkadaşlar biz şimdi kasaya gidiyoruz. Abone olmayı, zilini basmayı ve like atmayı unutmayın.
Basmayı.
Bay bay.
Bay bay.